Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up. Baby, egg roll, rolling up the payroll.
Evet arkadaşlar, şimdi Aykon'un ikinci yerine geldik. Karşınızda gördüğünüz gibi bir tane Renault Captur var. 2017 model. Bu aracımız 337.000 TL'ye satılıyor. Rengi güzelmiş. Gelelim Toyota C-HR arkadaşlar. Bu aracımız hatasız orijinal 2020 model Toyota C-HR 1.8 Hibrit Flame paket. Hızlıca anlatacağım. Bu aracımız da aynı şekilde Aykon Otomotiv'de 526.000 TL'ye satın alabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim bu 2021 model Toyota C-HR 1.8 Hibrit Flame ACVT Hibrit teknolojisine sahip. Bu aracımız da 508.000 TL arkadaşlar. Hibrit güzelmiş rengi. Burada bir mavisi var. Mavi daha çok hoşuma gitti. Bu araç 516.000 TL. Aynı şekilde grisi var. Gri 516.000. <laughs> Beyaz da güzelmiş arkadaşlar. Beyaz 450.000 TL. Çünkü o 2016 model. Peki 2016 model olmasında herhangi bir değişiklik oluyor mu? İçerisi tamamen aynı arkadaşlar. Bakın bu araç güzelmiş. Bunu beğendim. Çünkü elmas kesim jantlar da var. Beyaz siyah uyumu diğerlerine nazaran bir tık daha güzel. Bunu beğendim. Bunu favorilerim 1. Hemen şuradan bir Opel Astra'mız var. Eski kasa. Aa, çok güzel. Burada kimse yok. Bu aracımız 2013 model. 282.000 TL'ye satılıyor. Manuel maalesef. Hemen şuradan da bakalım. Evet, aracımız manuel arkadaşlar. Gelelim buradan Octavia'ya. En sevdiğim araçlardan bir tanesi bu aracımız. 2018 model 437.000 TL'ye satın alabilirsiniz arkadaşlar. 1.6 Style paket, Style paket giriş paketi. Çünkü bunun bende 2016'sı var. <laughs> Aracımızın içerisi de böyle arkadaşlar. Gelelim Nissan Qashqai'ye. Bu aracımız da 2016 model 58.000 kilometrede 452.000 TL'ye satılıyor. 1.2 otomatik vites ama içerisi güzelmiş. Bunu beğendim. Gelelim 2016 model Volkswagen Polo'ya arkadaşlar. Bu da 297.000 TL'ye satılıyor. Aracın dışı gayet temiz. İçerisi de oldukça güzel arkadaşlar. Gelelim 2017 model Volkswagen Golf'e. Golfçüler hepinize selam olsun. Bu aracımız da 2017 model 118.000 kilometrede 1.6 Comfortline 392.000 TL'ye satın alabilirsiniz arkadaşlar. Aykon ikinci elden. Burası nerede? Kocaeli'nde. <clears throat> İçerisi güzelmiş. Vallahi beğendim.
Gelelim yine bir Octavia arkadaşlar. 2017 model 1.6 Style. Bu aracımıza 465.000 TL. Bu araç da güzel. Arkadaşlar Octavia'yı alın. <laughs> Bu aracımızda cam tavan özelliği var arkadaşlar. İçerisinde rengi güzelmiş. Beğendim. Gelelim, çok bütçem yok ama otomatik olsun diyorsanız burada Renault Clio var arkadaşlar. 75.000 kilometrede 2011 model 196.000. Hayatımda ilk defa otomatik Clio eski modelle karşılaşıyorum. Gerçekten otomatik. Ah, ne kadar güzel. Otomatik de çok hoş, çok, çok sempatik. Gelelim Yaris'e. Aynı şekilde arkadaşlar bu aracımız da 2020 model Toyota Yaris 1.5 Fly Multi paket 5300 kilometrede 397.000 TL'ye bunu da satın alabilirsiniz. Eyvah. Hemen içerisine bakalım. İçerisi de böyle arkadaşlar. Güzel. Başka ne araçlar var? Evet, bir Nissan X-Trail var. Bu X-Trail'ımızın hemen okuyayım. 1.6 2016 model arkadaşlar 138 bine 425 milyar şu anda aracımız. Dışı gayet temiz. Of, içi de çok güzelmiş. Bayağı premium ya. Yine sedan bir araçla karşınızdayım. Yine Ford Focus 359.000 TL arkadaşlar. 2017 kasa. Buna bakalım. Bu da güzel. Hızlı hızlı geçiyorum. CHR zaten gösterdim. Ah. Kadi yok. Hey maşallah. 2018 model arkadaşlar 1.4 Green Tech 4x4 Prestige paketi 30.000 TL, 752.000 TL'ye satın alabilirsiniz bu arkadaşı. Arkadaşlar bu araç 7 koltuklu bu arada. Bilginiz olsun. Hyundai iX35 arkadaşlar, yani Tucson'un eski kardeşi diyebiliriz. Bu aracımız 2014 model 352.000 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Ama Hilux da var burada. Bu aracımızın içerisi de güzelmiş. Hilux'ımız var iki tane. Zaten daha demin çektim. Biri 417.000 TL. Neden bu 417.000 TL? Çok büyük bu arabada. Bu araba 2016 model arkadaşlar. Bu araba da 2016. Bu aracımız manuel. Bu aracımız otomatikmiş ondan dolayı. Manuel 417.000, otomatik 467.000 TL. Bu kitle. Başka göstermek istediğim Corolla'ları zaten gösterdim. Bir sürü araç var gerçekten. Bir tane Doblo'muz var. Pardon, Florina'mız 194.000 TL.
308, ben 308 çok severim. Eski araçlarından bir tanesi. Bakalım bu ne kadar satılıyormuş. 2017 model arkadaşlar. Bu 1.6. Bunun satış fiyatımız 347.000 TL. Volvo en sevdiğim. 2013 model Volvo V40 arkadaşlar. Bu da 402.000 TL. Çok güzel rengi. Ya Volvo yapıyor ya. Eskisi bile yapıyor yani. Derler ya adamın ölüsü bile para ediyor. <laughs> O tarzda diyebilirsin. Ama en sevdiğim Nissan Juke. Juke'ları da çok seviyorum. 2012 model Nissan Juke'umuz 235.000 TL arkadaşlar. Dizel. Manuel ama. Otomatik olsa 235.000 lira bence alınır. Uygun fiyatlı. Şuradan bir i20'miz var. Bu da otomatik. 10 kilometrede <laughs> 312.000 TL arkadaşlar. 1.4 cam paket, giriş paketi. <gasps> İşte aşiret paketi Passat. Passat da güzel. Bu aracımız da 2018 model 2000 motor 62.000 kilometrede 700.000 TL arkadaşlar. Çizik dahi yok. Ve dijital ekran. Wow. Bir de en premium araçlara geleyim. Bu aracımız 2018 model Audi A3 A 500.000 TL 1.6 S-Line dizel. Bu güzelmiş. İçerisi de hoş. Audi abi. Yavaş kapatayım bence biraz. Şuradan geçeyim. <laughs> Arkadaşlar bu aracımız da Audi A6. 2013 paket. 2013 model. 2000 motor Multitronic dizel 655.000 TL satın alabiliyorsunuz. Lüks araçlarını kapatmışlar, ne yapayım? Bir tane de Audi A7'miz var arkadaşlar. O da 13.000 kilometrede 2.820.000 TL. Ben senden uzak durayım. Bir de galerinin en pahalısı 2018 model Mercedes S serisi 400D. O da 3.780.000 TL. Evet.